Arkadaşlar, merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Yaman'ın kanalına hoş geldiniz.
Evet.
Bugün dev yolda Yaman'ın arabalarını götüreceğiz. Sonra da gizemli çadıra bütün bu römorka düşen arabaları koyacağız. Heyecanlı mısın anneciğim?
Evet, bir de güzel çalım odamda.
Heh. Evet, gizemli çadır Yaman'ın odasında arkadaşlar. Önce bunları atmaya başlayacağız. Sonra gizemli çadırı da götüre- götüreceğiz.
Önce çocuklar, çocuk araba.
Şimdi neye kaydırıyorsun bakalım anneciğim? Bu ne?
Bu polis arabası.
Polis arabası. Çok güzel. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet. Bir daha. Heh, başla.
Başladım.
Bakalım römorka düşecek mi? Düştü. Aferin Yaman.
Ben biliyorum.
Şimdi ne var sırada anneciğim?
Bu sıra.
Oo, tren. Hadi trenle de baş, başlayalım. Tren de gitsin.
Şeklinde araba.
Oo, çok güzel. Gel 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 tren. Aferin. Bu da düştü. Aferin. Şimdi nereye getireceğiz biz oyuncaklarımızı? Römorka dolduktan sonra.
Odama güzel.
Odadaki gizemli çadıra götüreceğiz. Yaman'ın odasında gizemli çadır var arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim. Oraya götüreceğiz. Poli geliyor, Poli geliyor, Poli geliyor, Poli geliyor.
Oh no!
Aa, Poli tam sınırda.
Peki adam, peki adam demiş.
Hadi tamam, tekrardan Poli ile başlayalım. Çok güzel geliyor Poli. Poli, sence girecek mi römorka? Evet, bence giriyor. Evet. Aa, gene aynı yerde kaldı. Tamam. Polisiz olmaz. Gizemli çadıra götüreceğiz şimdi biz arabalarımızı. Polisiz olmaz. Roy geliyor arkadaşlar. Roy geliyor. Evet. Çok güzel düştü. Hadi bakalım. Şimdi sırada ne var? Ben bir bakayım. Amber mi var? Tamam. Oo, Amber çok hızlıydı.
Dozer.
Dozer mi? Tamam. Dozerle devam edelim. Hadi bakalım. Aa, Dozer de bizimle gizemli çadıra gelemiyor. Hadi hızlı hızlı kaydır gizemli çadıra bir an önce gidelim anneciğim. Hadi bakalım bu nasıl gelecek? Çok hızlı. Bu da römorka geldi. Aferin Yaman'a. Çok güzel kaydırıyorsun. Oo, heli de uçtu. Hadi devam devam. Bu ne? Oo, çok güzel. İtfaiye de geldi. Dur bakalım bu neymiş? Bu kepçe mi? Bakayım yandan bir bakayım. Hiç kepçe olduğunu belli olmadı. Tamam. Kaydır bakalım güzelce şimdi. Evet bakalım kepçe de çok güzel geldi. Biraz kepçeye çekeyim. Tamam, bu ne şimdi, poli mi? Tamam, o da gelsin. Hadi bakalım.
Demiştim.
Aa, gizemli çadıra poli de gelemiyor. İptal.
Tek ya.
Tekrar mı? Tamam, hadi bakalım. Tamam, Poli kazandı gizemli çadırı. Birazdan gizemli çadıra gidiyoruz tekrardan. Bakalım gizemli çadırda oyuncaklar neler yapacak. Hadi kaydır bakalım Thomas'ı. Dur bakalım, dur dur dur. Thomas gelemiyor maalesef. Thomas gizemli çadıra gelmeyi hak edemedi. Çünkü römorkumuza giremedi.
Bu gitmiyor çocuklar.
Şimdi
O yüzden bu, bu da.
Şimdi bak bana. Yaman birazdan ne yapacak? Gizemli çadıra römorkuyla oyuncaklarını götürecek. Onu biraz kendin kaydır, ondan sonra kaysın. Kendini yap, biraz hızlandır. Heh. Evet, bakın Shark arabası Yaman'ın. Çok güzel geliyor.
Ben de şarkı çocuklar.
Tiger Shark, evet. Evet. Tamam tamam, o da kazandı.
Evet.
Tiger Shark, sen de kazandın. Hadi bakalım. Şimdi ne var sırada? Şu siyah ee, polis arabasını mı yapsan anneciğim? Bu çok güzel. Bir de müziğini aç, arkadaşların duysun. Heh, müziğini de aç.
Ben de kapalı.
Bakayım bakayım, dur göremedim ki. Aç, bir elini de çek de arkadaşların da görsün. Hı. Bunda kapıları açılıyormuş. Çocuklar gördünüz mü arabayı? Çok beğendik. Hadi bakalım bir müziğini de aç da öyle gelsin o da. Bakalım. Gizemli çadıra gelebilecek mi? Aa Yaman çok güzel geldi bu ya. Bayıldım. Tamam. Hadi bakalım başla. Eh yani.
O da benimle.
Yes, tamam tamam. Römorkumuz doldu ama artık. Traktörümüzü çalıştır, olur mu?
Olur.
Römorkumuz çok dolu çünkü. Bir an önce gidelim gizemli çadırımıza. Gizemli çadırımıza römorktakileri bırakalım. Ve bunları bıraktıktan sonra büyük arabalarımızı da kaydırmaya geleceğiz. Ve onları da gizemli çadıra götüreceğiz. Hadi bakalım anneciğim, çalıştır traktörünü. Çalıştır traktörünü, çalıştır çalıştır. Ha. Aferin aferin Yaman'a, aferin aferin. Hadi bakalım, hazır mısınız çocuklar? Şimdi gizemli çadırı görmeye gidiyoruz. Yaman'ın odasında gizemli bir çadır var.
Çocuklar sürprizim oldu. Hadi görmeye gidelim.
Evet hadi gel bakalım, gel bakalım, gel gizemli çadıra gidelim artık. Arkadaşların da görsün gizemli çadırını. Geç geç geç, aferin aferin, hadi sür bakalım, sür. Tamam o gelir, hadi sen de gel. Gel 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 gel, evet yanaş yanaş. Sen park et, ben de arkadaşlarına gizemli çadırı göstereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, işte Yaman'ın gizemli çadırı burada. Aç bakalım gizemli çadırı. Yaman hemen içeri girdi. Bakın çocuklar, burası Yaman'ın odası. Bunları hep Yaman'la beraber yaptık. Evet Yaman'cığım, hadi gizemli çadırını aç artık. Aç bakalım, aç bakalım neler varmış gizemli çadırında. Römorku da getirdik. Hadi bırakalım gizemli çadırını artık. Hadi bunu yanaştırman gerekiyordu ama. Hadi yanaştır bakalım anneciğim. Aferin sana. Aa, açılıyormuş o Yaman. İlk defa görüyorum. Gizemli çadırına dökmeye geldi Yaman. Aferin Yaman'a.
Zaten sen, sen de gel sen de.
Taktın mı şimdi? Tamam, ben de geliyorum. Gördünüz mü çocuklar? Burası Yaman'ın gizemli çadırı. Şimdi Yaman'ı kapatacağım. Kapatayım mı sizce çocuklar? Yaman'ı bir kapatayım, kapatayım. Böyle böyle böyle. Neredesin? Neredesin? Kapatayım Seni. Aa, Yaman gitti çocuklar.
Aa.
Yaman yok. Buradaymış. Hadi bakalım. Önce kaleye getireyim sana, bekle.
Ha?
Kaleye getireceğim sana. Al bakalım topları kalene at.
Bu iptal. Kafayı.
Kalene at topları, kalene. Hı. Al bakalım şimdi bunu da. Al bakalım hadi.
Ay anne bu saat ya.
Aa, olsun anneciğim, onunla da oyna. Bakın Yaman'ın kamyonu burada. Kamyon çizdi Yaman. Treni burada çocuklar. Treni de çok güzel oldu. Burada Thomas'ı var Yaman'ın. Buraya Percy yaptık beraber. Ondan sonra burada diğer aktivitelerimiz var. Kalbimiz var. Bu kalp bizden size gelsin. Bizi izleyenlere. Burada kedilerimiz, ağacımız. Burada Yaman'ın motoru var. Burada arabası var. Burada bir astronot. Burada bir uçağımız var. Burada da tatlı mı tatlı bir çocuk var. Hadi bakalım arkadaşlarına el salla artık anneciğim.
He?
Görüşürüz arkadaşlarına. Arkadaşlar gizemli çadırımızı beğendiyseniz beğenip e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet çocuklar.
Siz Yaman'ı izledikçe Yaman çok mutlu oluyor değil mi anneciğim?
Evet çocuklar, kanalıma lütfen şu altta abone olun.
Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay.